Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün Amazon'dan aldığımız ucuz dolma kalemlere bakacağız. Öncelikle şunu söyleyeyim. Ucuz dolma kalem almak fakirlik midir? Fakir olduğumuz için mi ucuz dolma kalem alıyoruz? Hayır, bundan hiç erinmeyin. Çünkü dolma kalem e, yazı yazmanın en keyifli halini bize sağlayan bir yazım enstrümanı. E, ucuz kalem e, sadece fakir olduğumuz için, paramız olmadığı için o pahalı kalemleri e, almamazlık etmiyoruz. Bu bir seçimdir aynı zamanda. Mesela bakın şu e, Montblanc klonu bir tane kalem var burada. Bu bir prestij kalem değil mi? Bunu e, akademisyen bir arkadaşım, İstanbul Teknik Üniversitesi'nde profesör kendisi. E, aldı ve bu kalemden nefret etti. Çünkü bu, bu kalem aslında bir imza kalemi. Yani gidersin sözleşme imzalarsın, çıkartırsın, işte prestij kalemini gösterirsin. Montblanc'in şuradaki beyaz lekesini gösterirsin falan filan. Ama uzun yazı yazarken bunun hiçbir taktiksel avantajı yoktur. Ağırdır, işkence gibidir. O yüzden gitti kendisine Kaweco aldı. Ee, Platinum aldı mesela. Ucuz bir kalemdir, süperdir. iki yüz elli T L falan gibi bir rakam. Şu anda üç yüzdür en fazla. Ee, bunları kullanıyor. Yani bu bir seçim arkadaşlar. Ee, bu yüzden kafanıza takmayın. Ben de keyifle kullanıyorum. Ee, çünkü gerçekten fiyatlar çok göreceli. Ee, erişemiyoruz. Çoğu insan erişemiyor. Öğrenci arkadaşlar erişemiyor. Ee, yaş da görecelidir. Yani on iki yaşında dolma kalem seven birisiyle seksen iki doksan yaşında bir insan da yazı yazmak ister ama parası kalem almaya yetmez. Çünkü kalemler çok fahiş fiyatlarda. Gerçekten öyle. O yüzden ucuz bir dolma kalem alıp kullan at gerekirse bir dolma kalem tanıtacağım onu da. Ee, bunu kullanabiliriz. Yazı yazabiliriz. Hayat kısa. Yani yazı yazmaya bakacağız. Yazı yazmayı seviyorsak yazacağız. Ucuzunu alacağız. O yüzden size birkaç tane böyle hesaplı kitaplı kalem tanıtacağım. Ee, çok konuşmayayım. Şeye geçelim. <laughs> Neye geçelim? <laughs> Arkadaşlar bu arada kahve içerken küçük parmağınızı şöyle tutmayı unutmayın. Bu zamane centilmenin centilmenlik derslerinden bir tanesi. Küçük parmak şöyle olacak.
Evet, merhaba arkadaşlar. Kutuları açtık. Ee, online firmasının ilginç kutusu. İçine silika gel koyması, e, rutubeti alan bir şey işte. Bir de şunun için çok teşekkür ediyorum. Bu gerçekten e, gerekliydi. <laughs> Kendimi çok iyi hissettim bunu görünce. <laughs> Neyse, evet, hemen bakalım. Ee, arkadaşlar şimdi bu üç tane kalemimiz var burada. Hesaplı kalemler. E, fiyatlarını da hemen söyleyeyim. En çok merak edilen şeylerden bir tanesi. Öncelikle bu V Pen, V Pen ya da işte nasıl okunuyorsa Pilot'ın e, kullan at dolma kalemi. Bunu sağ olsun Özgür Öğretmen Kebikeç kanalı bizi kışkırttı, aldırttı bunu. Ee, çok merak ettim yani, bunu kullanmazsam <laughs> çatlayacaktım. Bu kullan at bir kalem arkadaşlar. elli dokuz liraya aldım bunu. Nasıl açılıyor? Şöyle açılıyor. Ee, şöyle bir uç var. Bakacağız buna da. Direkt yazıyor mu acaba? Hiçbir işlem yapmaya gerek yok. Evet. Böyle bir kalem. Şu sticker'dan hemen kurtulmak istiyorum. Neyse, sonra çıkartırım ama en ayar olduğum şeydir. Şunu yapıştırmayayım be kardeşim şuraya. Ya da kolay çıksın ya, değil mi? Neyse. Arkadaşlar böyle çevirmeli basınca pop diye içeri giren bir sistem var. Evet, çok merak ediyorum. Mor renkli bir mürekkebi var. Bu da steelpen. Hemen açalım bunu da. Bu da aynı şekilde çıkıyor. Ee, steelpen bir Türk firması aslında ama Almanya'da üretim yapıyorlar. Bu boş dummy bir şey çıktı buradan. Bunu daha sonra doldurup kullanabiliriz. Kartuş çıktı. İçinden de dolu kartuşu çıkıyor. Değişik. Beyaz bu. Nasıl bittiğini de göremeyeceğiz herhalde bu. Neyse, takalım bakalım. Taktık. Arkasına da kapağını kapatalım. Medium uçlu arkadaşlar. Öyle yazıyordu. Bakalım medium mu? Evet, medium uçlu. Iridium point yazıyor galiba, değil mi? Zaten hepsi iridium. Kapağını kapatalım, ona mürekkep gelsin. Şimdi test edeceğiz hepsini. Şimdi en pahalısı bu. Bu iki yüz küsür lira online'ın. Çünkü içinde bunun piston da var. Açalım bakalım. Şöyle plastikten bir piston ama şu tarafı işte metal gibi. Evet arkadaşlar, pistonlu iki yüz küsür lira. Aslında biraz daha ucuz olsaydı bu daha aktif olabilirdi. Bakalım ucuna.
Evet. Merak ediyorum. Hiç yazmadım daha önce. Buna mürekkep çekeceğiz. Aslında hemen çekelim mürekkebimizi. Şu pistonu şuraya takalım. Şunu da indirelim. Unutmayın her zamanki gibi saat yönünün ters istikameti aşağı iniyor. Saat yönü çekiyor. Buna hemen bir mürekkep çekelim. Merakımızı giderelim. Pelikan'ın bir mor mürekkebini çekiyorum. Bugün mordan gidiyoruz. Evet, hemen hemen hızlıca. Hiç hafifliklerine bakacağız ama dolu olarak tartacağım bunu. Çünkü boş ağırlığı beni pek ilgilendirmiyor. Evet, şöyle bir çekelim bakalım çekebiliyor mu? Çekmedi. <laughs> Ah, çekti. Bir kere daha indirip e, kaldırıyorum ki tam çeksin. Şöyle yavaş yavaş yukarı doğru çekelim. Bakın. Oo, güzel. Neredeyse full çekti. Çok iyi. Gördünüz mü? Elimizi mürekkeplemeden bakalım bu işi kotarabilecek miyiz? Arkadaşlar. Bugün yine geleneksel olarak ekonomik kalemlere bakıyoruz. En pahalı kalemimiz bu. iki yüz küsür lira, tam hatırlamıyorum. Ama iyi yazıyorsa ve ha, şurası plastik. Burayı unutun. Burası kopar arkadaşlar. Bunu hiç şurayı kullanmayın, bir yere takmayın. O gider. Onu söyleyeyim yani. Garanti, net. <laughs> Hemen şunu bir kapatalım. Mürekkebimiz hava almasın. Pelikan da olsa. Aşağılamıyorum canım. Evet arkadaşlar. Şimdi şu dummy'yi de kamyonun arkasına atalım. Hemen şöyle bir e, ağırlıklara bakalım. Şuna bakıyoruz şimdi. Neydi bu? Online. Online on üç nokta altı gram. Steelpen on bir nokta sekiz. Ee, Pilot V-Pen en hafif bu dokuz buçuk gram. Evet. Şunu bir kapatalım.
Şimdi yazıma geçeceğiz. Çok merak ediyorum ben de. Hızlı hızlı geçiyorum siz sıkmadan. Ama şu yazım işini çok merak ediyorum. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, geldik yazım deneyimlerine. Tekrar edelim. Ee, neydi bu? Online iki yüz küsür lira. VPen kullan at elli dokuz T L ve steelpen, steelpen yüz on sekiz T L. Şimdi hepsini deneyeceğiz. Ee, bakalım neler olacak. Önce hangisiyle başlayalım? Şu V-Pen'le başlayalım. Kapağını çekip çıkartıyoruz. Arkaya takılıyor mu? Takılıyor. Hafif bir kalem. Zaten en hafif buydu. dokuz buçuk gramdı. Şöyle şuradan bir yazalım bakalım. Bilmiyorum nasıl oluyor. Ters ışık mı oluyor? Şöyle yapalım isterseniz. Evet. Umarım net çıkar. Evet. Görünüyor mu arkadaşlar? Evet. Bunlara ben arkadaşlar e, ucuz kalem demek yerine taktiksel kalem, taktiksel tercih demek istiyorum. Yani her an yanınıza alıp kaybetseniz bile üzülmeyeceğiniz, e, her an çıkartıp yazabileceğiniz kalemler. Hızlı hızlı, hafif, taktiksel kalemler. Aynı zamanda da hesaplı kalemler. Şimdi Steel Pen'e geçelim. Kırmızı ve şeffaf bir steelpen. Bu arada şeyin e, kavraması güzeldi. Pilot'ın çok da rahat yazdı gördüğünüz gibi. Şimdi Steel Pen'e bakıyoruz. Steelpen. Bu arada bu medium uç ama bakın şey gibi yazıyor. Yani fine gibi yazıyor. Evet, e, steelpen. Hızlı yazıyorum.
Bu arada arkadaşlar kullandığım kağıt normal standart A dört kağıdı. Bugün her şeyimiz hesaplı, öyle pahalı kağıtlar falan filan kullanmıyoruz. Ee, öğrenciyiz, iş adamıyız, çalışanız ya da ne bileyim kafamıza göre not alan bir e, kişiyiz yani. Elimize geçen en standart kağıtla en hesaplı kalemlerin nasıl yazdığına bakıyoruz. Bakın bu çok önemli. Kağıt yazı dağılmıyor burada. Güzel. Ve şeyi alıyorum. E, dolma kalem hissiyatını alıyorum yani. İsterseniz böyle yavaş yavaş da. Ha, sıkıldım. Tamam, evet. Şimdi <laughs> ee, arkadaşlar güzel. Şimdi online'ı merak ediyorum. Ee, tanıtımımızdaki en pahalı kalem. En pahalı kaleme şu koyduğun klipse bak ya. Şunu koparasım geliyor resmen. Neyse. Bütün kalemler e, çekip çıkarmalı arkadaşlar. Yani şey değil. Çevirmeli vidalı falan değil. Bunun nibi çok güzel gözüküyor. Gerçi Steelpen'in de nibi güzel gözüküyor da. Buna da bakalım. Buna da mor mürekkep çektik hatırlıyorsunuz. Kendinden pistonlu bir modeldi. Hemen hızlıca bakalım. Oo. Yazı okunmuyor değil mi? <laughs> Hızlı yazıyorum. Bu en ince kalem bu çıktı arkadaşlar. Ee, şöyle yazalım. Görünüyor mu? Bir dakika. Ne yapıyorum ben? Şöyle ters çevireyim bir dakika. Burcucuğum bunların hiçbirisi sana göre değil. Hepsi ince. Sen medium'da devam et. Bunlar çok ince kalemler. Tam benlik. Oh, oh. Bunlar nedir arkadaşlar? İşte bakın yani hesaplı kitaplı diye e, ötelememek lazım. Çok güzel yazıyor bu kalem. Ben bununla yazarım şimdi yalnız söyleyeyim. Videoyu burada sonlandırıyorum. Ee, biraz böyle içimi dökeceğim şu kalemle. Çok hoşuma gitti bu. Hepsi güzel ya. Hepsini beğendim açıkçası. Hiçbirisi tutukluk yapmadı. Kalemlerden hiçbirisi arkadaşlar tutukluk yapmadı.
Hepsi yazdı, görevini yerine getirdi. Tekrar ediyorum. V Pen kullan at. Dolma kalem elli dokuz T L. Steelpen yüz on sekiz T L. Bunlar Amazon'dan aldım bunları tabii. Ee, bir günde geldi. Prime muhabbeti var ya. Bu da iki yüz küsür T L. Tam rakam hatırlamıyorum. Ya. iki yüz kırk mı? iki yüz otuz mu? Öyle bir şeydi. Yani nispeten aslında pahalı sayılır fakat piston var arkadaşlar. Piston da güzel bir şey yani. Ee, taktikselliği biraz öldürüyor tabii. Taktiksellik de nedir? Hemen şuna kartuşu tak kullan. Aslında en taktiksel olanı bu. Ama bu da uzun süre gidecektir. Ee, bunu hackliyorlar. Arkadan doldurmaya çalışıyorlar falan filan ama zor işler bunlar. Bakarız bittikten sonra. Bu bayağı bir gider herhalde. Evet. Böyle arkadaşlar. Ee, yani bütçe dostu kalem bunlar. Yazmaktan vazgeçmeyin. Dolma kalem keyfini alın. Gerçekten hayat kısa. Zevkini çıkartın. Yazı yazmanın zevkini çıkartın. Tükenmez kalemler de güzel. Tabii onları da seviyorum ama dolma kalem deneyimi çok daha iyi. Bu arada unuttum, hemen şey yapalım ya. Şöyle standart bir tükenmez kalemle boyutlarını karşılaştıralım. Ne bu? Bir tane Faber-Castell mavi tükenmez kalemle şöyle boylarına bir bakalım. Siz de bir şöyle yapalım. Bakın bu steelpen, V pen, bu da online. Ee, hiçbirisi ergonomiyi bozmuyor. Hepsi ergonomik kalemler. Güzel. Ucuz tabii şeyleri. Ee, işçilikleri ucuz. O kadar da olacak, maliyet düşecek. Ee, nibin düzgün yazması bir kere çok büyük bir avantaj. Bu şekilde değerlendirebiliriz. Umarım faydalı olmuştur. Tekrar görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın arkadaşlar.